Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Zamandır video atmadım ama şimdi kadar verdim çünkü müsait olamadım ama şimdi birileri baskı yapmadım ama şimdi oynuyoruz. Evet. Böyle hızlı konuştum çünkü. Lan bu psikopat bizi ne ara attı lan? Hayırdır lan? Neyse üyeler abi yeter. Arkadaşlar bu konuya da değineceğim. Şu anda çok salak salak davrandım çünkü uzun zamandır video atmadığım için video atmanın ne olduğunu unuttum. Neyse şimdi başlayalım konuya. Şimdi arkadaşlar bu klan 900 bindi. Her şey çok güzel gidiyordu. Klan 90 kişiydi ama şu anda klan çok fena düştü. Sizden en az 30 kişi katılsa klanda olacak. Hemen hemen. Gelin ya. Kupa sayınıza göre rütbe de veririm. Gelin abi Allah rızası için. Şu kardeşiniz için gelin ya. Şimdi video çekiyorum. Oha video çekiyormuşum. <laughs> Ne diyorum lan ben şu anda biraz mallaştım. Her an odama baskı yapılabilir diye korkuyorum ya. Yeter artık. Tam video çekeceğim her gün odama. Lan bu ne? Savunmada iki tane adamımız kaldı. Umarım iş yapabilirler. Vurdum, kaçtım. Gel gel gel. Gel aslan parçası. Gel, hayır gelme. Aferin Colt. Güzel. Kim yaptıysa artık Colt değilmiş ama. Güzel hareketti. Hala Rico. Çok iyiydi abi. Şu kadar güzel hareketlerden sonra Shelly'e dikkat etmek lazım. Hayır. Ya ben başlarım oyununa da ya. Ya abi 19.500'e düştüm ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ama olur. Bu kötü gidişe bir son vermem gerekir. Neyse ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu an. Arkadaşlar mala bağladım çünkü ben bir mal değildim de neyse. Hayatımın en sıkıntılı günlerini geçiriyorum. Bu ne ya? Ya bir şey diyeceğim. Telif yiyeceğiz. Pardon, spam yiyeceğiz ya. Of. Bu ne ya? Dandik oyunu arkadaşlar. Piyasada oyun yok diye bunu oynuyorum. PUBG'yi çekiyorum, telefonum kasıyor ya izlerken. Yoksa ben ne bu oyun? Bu oyun dandik ya. Neyin ne olduğu belli olmayan dandik bir oyun. Kesinlikle ben pro olmadığım için değil. Ben onları farklı takımda zaten ama olsun abi, bak öldü yine. Ben ne yapayım şimdi, ne yapayım? Şurada saklanıp Edgar üzerime atlarsa çok sıkıntı olur.
Mal ya, kendini belli etti orada. Allah'ım. Ya oho arkadaş ölüyor ölüyor, ben ne yapayım ya böyle. Üf arkadaşlar görüyorsunuz ya. Allah kahretsin, AFK kalmış ya. Aga bu ne telefon? Her şeyi ben yapıyorum olduğum takımlarda ya. Hayırdır sana bul. Videonun başındaki salakça olan neşem tamamen gitti şu anda ya. Mutlu başladığım video gitti yani. Lan bu ne telefon tıkanıyor mal mal üf. Üzerine su döküldü geçen telefonun, ondan mı bir şeyler oluyor bilmiyorum. Kar koru beni. Kaçamaz ki. Şuradan bir gitsek lan, Barley'i sıkıştırdık. Çok noobsun Barley. Teşekkür ederim sana. Bana böyle bir şuraya gireyim de can doldurma görevini yapalım. Belki mega açarız bölümde. Dalın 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 dalın. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda. Bulu kesmeyi deniyorum ama. Lan bu kar ne işe yarıyor ya? Geziyor ortalıkta. Aslında arada bir şeyler yapıyor da hakkını yemeyeyim şimdi. Ben her şeyi tek yapmadım. Miguel adamsın. Abone ol bana Miguel. Evet arkadaşlar şimdi buradan Bibi'yi kesmeyi deneyeceğim. Ama öyle de dalmazsın ki. Öyle dalarsan sana adamsın demekten vazgeçerim ha. Ama biz varız burada, merak etme sen. Biz varız burada.
Oh be. Arkadaşlar şimdi mega kutu açacağım. Ve videoda bu arada size anlat demedim. Leon çıktı bana. Video çekmediğim o arada Leon çıktı bana. Yoksa bunu geçen video demiş miydim? <laughs> Neyse şu anda şey oldum. 350. Aslında bir tane daha açabilir miyiz? Şurada da 350 ile 259 toplayıcı kaç ödüyorlar? 350, 350, 250, 350, işte 450, 550, 600. Aa, açabiliyoruz ama ya, soygunu yapsam mı? Yok ulan yok, o da bir dahaki. Sonuçta şey görev yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, megamızı açtık ve hiçbir şey vermedi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum ve bay bay.